Sunumda mı yapalım demiştin?
İsterseniz yapabilirsiniz dedim abi.
Gerek yok ya.
Yani paylaşabilirsiniz isterseniz. Evet. Hayırlı akşamlar Kilis Postası TV izleyicileri. Yine bir sosyal programla yine sizlerle birlikteyiz. Son günlerde hep Covid gündemini konuşuyoruz. Şu anda gerçekten sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın gündemi Covid-19. Hele bir de İngiltere'de birkaç gün önce açıklanan mutasyon haberlerinden sonra bir panik havası söz konusu oldu. Birçok ülke Avrupa'da sınırlarını kapatmaya başladı. Türkiye'de İngiltere ve Hollanda'dan 48 saatliğine uçuşlarını iptal etti. Belki bu kısıtlamalar daha da artacak. İşte biz bugün şimdi en doğrusunu öğrenme adına iki bilim insanıyla bir ve beraberiz. Dahiliye uzmanı, uzman doktor Renan Zeynep Eğercioğlu. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Ve yine Kayseri Erciyes Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mustafa Yavuz Köker hocamız konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Onlarla birlikte bugün bu olayın detayını konuşacağız. Mutasyonu konuştuktan sonra da biz özellikle bugün doktor hanımı tercih etmemin sebebi işin kliniğini konuşmak istiyoruz. Klinikte ne gibi sorunlarla karşılaşıyoruz? Vatandaşın tedbirlere uyumu nasıl? Alınan kısıtlamalar hastane yoğunluklarına etkisi oluyor mu? Ne noktadayız? Bunları direkt hani ilk ağızdan, direkt poliklinik uygulamasından öğrenmek istiyorum. Bu anlamda ben ilk sözü doktor hanıma vereceğim. Doktor hanım, şimdi son günlerde ortaya çıkan bu mutasyon sorunundan korkacak mıyız? Nedir bu mutasyon olayı? Mutasyon ne demek? Bu kadar bir panik havası var. Bu panik havası yerinde mi? Biraz bunları sizden öğrenmek istiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Kilis Postası TV'ye yayınlarında başarılar diliyorum. Size ve hocama da saygılar sunuyorum. Evet, bir senedir COVID-19 yoğun olarak gündemimizde. Hem ülkenin hem dünyanın gündeminde. Her gün COVID-19 ile ilgili yeni bir bilgiye uyanıyoruz ve yeni bir bilinmezliğe uyanıyoruz. Mutasyon da son dönemlerde sıkça duyduğumuz cümlelerden, kelimelerden biri. Hatta son 2 gün önce biliyorsunuz İngiltere Başbakanı ve İngiltere Bilim Kurulu İngiltere'deki virüste mutasyon olduğunu yayınladı ve çoğu ülkeler arasında Türkiye'nin de bulunduğu çoğu ülke ne yaptı?
Coşkun Bey. Şeyde bu var ya. Şöyle görüntü var. Oradan baksana sen durup şeye. Siz yok şu an var.
Sınırlarını İngiltere'ye kapattı. Mutasyonu az çok televizyondaki yayınlardan, bilgilerimizden biliyorduk. Şöyle anlatabiliriz mutasyonu. Mutasyon virüsün genetik yapısındaki, kod yapısındaki herhangi bir değişmedir. Bu değişme Virüsün bulaşıcılığının artmasıyla azalmasıyla, öldürücülüğünün artmasıyla azalmasıyla sonuçlanabilir. Ama klinikte hiçbir önemi de olmayabilir. Sadece virüsün genetik yapısındaki bir değişme olarak da kalabilir. Virüsler için mutasyon genel bir tabirdir. Yani her zaman olası bir şeydir. Her zaman olan bir olaydır. O yüzden her mutasyonun mutlaka kliniğe ya da virüsün hastalık yapıcı özelliğine ya da bulaştırıcılığına bir etkisi olacak diyemeyiz. Tabii ki dileğimiz bulaştırıcılığın azalması yönünde bir etki olmasıdır. Hatırlarsak 2003 yılındaki SARS virüsü bu şekilde pandemik özelliğini yitirmişti. Tabii pandeminin bitmesinin bir yolu bu olabilir. İnşallah bunun için dua ediyoruz. Fakat bu virüsün insafına kalmış bir durum. Fakat bu mutasyonla ilgili yapılan araştırma ve en azından İngiltere'deki Bilim Kurulu'nun ve Boris Johnson'ın söyledikleri şu yöndeki: bu sadece virüsün bulaş hızını arttırmıştır. 70 kat bulaş hızında artış olmuştur diye açıklama yaptı konunun uzmanları. Virüsün hastalık yapıcı etkisine ya da öldürücü özelliğine herhangi bir katkısı yoktur şu anda tespit edilmiş diye açıklamada bulundular. En son demin tekrar baktım, Uğur Şahin, Profesör Doktor Uğur Şahin bir araştırma sonucunu açıkladı. Bizim virüsle yaptığımız araştırma, aşı ile yaptığımız, biliyorsunuz Pfizer-BioNTech'in aşısı, mRNA aşısı. Bununla yaptığımız araştırma 30 çeşit mutasyona karşı zaten yapılmış bir araştırma. Aşımızın herhangi bir koruyuculuğunda azalma olmayacaktır diye bir açıklama da yaptı. Yavuz Hocam daha iyi değinecektir. Zaten Çin'in Sinovac aşısında böyle bir şey söz konusu değil. O aşının tümüne karşı, virüsün tümüne karşı oluşturulmuş bir aşı bu. Biliyorsunuz azaltılmış, virülansı azaltılmış bir mikroba karşı yapılmış aşı olduğu için zaten onunla ilgili bir direnç ve aşının etkili olmama gibi bir şey söz konusu değil. Fakat ne yaptı? Yine de bulaştırıcılığın bu kadar artmasına karşı bütün ülkeler önlemlerini aldı. Türkiye'de biliyorsunuz uçuşları yasakladı. Şu anda girişleri yasakladı. İngiltere'deki önlemler dördüncü faz önlemlerine yükseltilecek. Yani tamamen kapanma ve söz konusu olacak. Diğer ülkelerde de biliyorsunuz kapanma halen gündemde. Avrupa'nın diğer ülkelerinde bu şekilde kapanma gündeme geliyor. Bizi ilgilendiren durum nedir burada? Şöyle düşünüyorum. Bizi ilgilendiren durum, bulaşıcılık 70 kat arttığına göre bizim maske, mesafe, temizlik kurallarına 70 kat daha fazla riayet etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Onun dışında başka bize bir etkisi olacağını düşünmüyorum en azından şimdilik. Daha bakalım ne gösterecek çalışmalar.
Teşekkür ediyorum. Aslında o zaman hani her şerde bir hayır vardır misali farkındalığı arttırma adına mutasyonun gündem olması belki iyi oldu bu anlamda.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum.
Yavuz Hocam, ben size şunu soracağım. Aslında doktor hanım da değindi. Şimdi ben birkaç bilim insanını dinledim sosyal medyada. Şu ifade ediliyor. Çin aşısını tercih etmemiz işte tüm virüsün virülansı azaltılmış bir virüsün kullanılması açısından, inaktif olması açısından mutasyona uğrayan virüste daha bir avantajdır. Çünkü messenger RNA'da sadece spike dediğimiz S proteinlere yapılmış bir, ona yönelik bir aşı geliştirilmiştir. O nedenle inaktif aşı bir avantajdır mutasyonlar karşısında diye bir böyle söylentiler var. Bu konuda mutasyona uğramakta olan bir virüs için iki grup aşının avantaj ve dezavantajları hakkında bir şey söylemek mümkün müdür bu aşamada?
Yani tabii şu aşamada bir şey söylemek erken. Onu belirtelim. Çünkü bu mutasyonun etkinliğini, kapsadığı alanın ve özellikle de aşılar üzerinde, biliyorsunuz aşılarda aşıya karşı inaktive edici bir antikor, özellikle aşı yapılmış bireyden alınan antikorların yeni virüsü inaktive edip etmediğinin laboratuvarda gösterilmesi lazım. Bu laboratuvarda gösterilme işlemi önümüzdeki haftalarda yapılacak ve aşıların etkinliğinin olup olmadığı netleşecektir. Gerek inaktif aşı için gerekse BioNTech aşısı için. Her ikisi için de aynı şey geçerli. Çünkü eğer ki spike protein bu aşının en virulan, en antijenik bölgesi, yani en fazla antikor üretilebilecek bölgesi ve o bölgeye yönelik bir antikor olmadan virüsün durdurulması veya inaktive edilmesi mümkün değil. Dolayısıyla burada inaktif aşı ya da messenger RNA aşısı arasında bu yönden bir fark yok. Sonuçta eğer bir spike protein dediğimiz diken protein değiştiyse her ikisinde de değişmiştir. Antikorun etkinliği de her ikisinde de kaybolmuş demektir. Ancak bunun bir test yapılması lazım. Ben de Uğur Şahin'i Anadolu Ajansı'na verdiği röportajı izledim. Bu dedi testlerimiz bir hafta 10 gün içerisinde neticelenir. Buna göre daha kesin bir şey söyleyebiliriz dedi ama yani problem burada bütün aşı çalışmaları hepsi spike protein dediğimiz yüzeydeki o proteine yönelik olması ve burada yüzey konformasyonunda bir değişime neden olması bu mutasyonunda ama bu bir gerçek. Bu virüsten en, en kolay kurtulmanın yolu virulan olmayan bir şuşa dönüşerek bir mutasyon yapması. Bu yolla da toplumsal bağışıklığın veya diğer ismiyle sürü bağışıklığını kazanılarak insanların bu beladan kurtulması en büyük temennimiz. Ama bunun da oluşması temenni olsa bile tedbiri elden bırakmamak lazım. Ne olduğunu gözleyip muhtemelen de Avrupa'daki yöneticiler veya idareciler en kötü ihtimali düşünerek bu kapatma olaylarını yaptılar herhalde. Bilahare haftaya durumu daha detaylı öğrenince biraz daha tedbirleri buna göre yeniden modifiye edebilirler diye düşünüyorum.
Bu arada şunu ifade etmek isterim. Yine ben birkaç bilim insanını dinledim. Şu deniyor. Evet, bu mutasyonla beraber virüsün ACE reseptörüne daha fazla bağlandığı ispatlandı. Ama bunun kliniksel çalışmalarla gerçekten yayılmayı hızlandırıp hızlandırılmadığı konuda net bir yayın, net bir çalışma yok deniyor. Bu anlamda belki de Avrupa'da son günlerdeki artışın sebebi Noel öncesi yoğunluk da olabilir deniyor. Bu konudaki kanaatiniz ne olur?
Yani tabii bunların sahada özellikle virüsün bulaştığı yerdeki saha çalışmaları, oradan gelen veriler daha önemli. Yani normalde mesela diyelim ki sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş olmasına rağmen ve sokaktaki ritim belliyken ekstradan bir hastalık patlamalarının olduğu bir bölge varsa bu bölgelerde örnek alıp özellikle çalışma yapmak lazım. Yani bu virüs de bizim en büyük silahımızdan bir tanesi de zaman.
Evet.
Yani her şey geliyor bir noktada araştırma yapıyorsunuz, istatistik yapıyorsunuz, verileri topluyorsunuz. Şimdi biz Sağlık Bakanlığı kadar da rahat konuşamıyoruz. Neden? Çünkü bütün veri onların eline akıyor. Bütün veri havuzu orada. İşte o veriyi ben baksam, belki bir yarım gün baksam, değerlendirsem rahat, çok da güzel haber olacak değerlendirmeler de yapabilirim. Ama veri elimizde olmadığı için mecburen gazete bilgilerinden, ekran bilgilerinden, kitap karıştırıyoruz, işte internet bilgilerinden bunları harmanlayarak bir değerlendirme yapmak durumundayız. Aslında bu verilerin belirli kıstaslarla bilim dünyasına da paylaşılması lazım belli ölçülerde. Yani burada Avrupa'daki süreç ama o sekans çalışmaları ve diğer çalışmalara bakıldığında bir değişim olduğunu gösteriyor. Ama bunun klinik etkileri nasıl? Hastaların tedavilerindeki süreci daha ağırlaştırıyor mu? Bunların esas olayın rengini o belirtir. Eğer ki kliniği ağırlaştırmıyorsa bu iyi bir şeydir yani.
Teşekkür ediyorum. Gerçekten bilimde şeffaflık önemli. Bilim insanlarının doğru karar vermesi açısından bu önemli. Bunu tekrar gündem ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada canlı yayından Dört Yol Manşet TV Tuğba Akan Hanım, Doçent Doktor Ahmet Hamdi Kepekçi izlediklerini ve başarılar dilediklerini ifade ediyorlar. Eğer sorusu olan izleyicilerimiz olursa onların sorularına cevap vereceğiz. Evet doktor hanım, size yönelmek istiyorum. Siz sahadasınız. Özellikle poliklinik yapıyorsunuz. Gaziantep gibi yoğun bir yerde Covid'in çok yaygın olduğu bölgede direkt hizmet veriyorsunuz. Bu anlamda poliklinik hizmeti vermek, hani biz de yoğun bakımda hasta bakıyoruz ama tabiri caizse en önde mücadele edenlerdensiniz. Hastalar önce size başvuruyorlar. Bu anlamda doğru bilinen yanlışlar, toplumda karşılaştığınız hastalarda karşılaştığınız şeyler var mı? Biz nasıl mesajlar verebiliriz insanlara? Bu konuda neler diyebilirsiniz? Ayrıca bu mutasyondan sonra örneğin bugün poliklinikte karşılaştığınız ilginç gelişmeler oldu mu? Vatandaşın poliklinikte mutasyona tepkisi nasıl oldu? Bu anlamda bir giriş yaparak bize sahada son durum nedir? Bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Şimdi sahalarda son durum sürekli değişiyor. Çünkü Covid'i biz dahil hepimiz yeni yeni öğreniyoruz. Yeni bir virüs, yeni özellikleri var ve salgın bizim hayatımızda çoğu doktorun ilk defa yaşadığı, hep klinik olarak tam bilmediği ama hep kitaplardan öğrendiği bir durumu şu anda yaşıyoruz bir senedir. Bir senedir demin de dediğim gibi Covid'le yatıp kalkıyoruz. Halk da öyle, ülke gündemi de öyle, televizyon gündemi de öyle. O yüzden insanlar doğru yanlış, eksik fazla herkes bu konu hakkında bir takım bilgiye sahip. Fakat doğru bilinen bir takım yanlışlar var. Yanlış olmasa da bile doğru bilinen bir takım eksikler var. Ben bunlara bahsetmek istiyorum. Çünkü hem hastalarımızdan, hem yakınlarımızdan, hem dostlarımızdan bu sorulara çok fazla maruz kalıyoruz. Sürekli herkes aynı soruyu soruyor. İlk başta şundan bahsetmek istiyorum. Maske, mesafe, temizlik Covid'le beraber bizim gündemimize giren bir üçleme. Bu üçlemenin temizlik kısmını biz çok iyi aldık. Belki de millet olarak temizliğe olan alışkanlığımızdan ötürü temizlik kısmında hiçbir problem yaşamadık. Herkes koli koli dezenfektanlar aldı. Marketten getirdiği alışveriş torbalarını hepsi herkes balkona bıraktı. Üstünü başını bıraktı. Buna çok dikkat ettik. Bu çok güzel. Fakat şunu hatırlatmak isterim. İlk başlarda Lancet'te bir çalışma, ilk çalışmalardan biri damlacık yoluyla COVID'in bulaştığı, bu bulaşın %80'inin damlacık yoluyla olduğu, temas yoluyla bulaşın ancak %5 olduğuna dair çalışma yayınlandı ve biz de bunu normal hayatımızda görüyoruz. Yani bizim önlemini aldığımız, evet iyi yaptığımız bu şey sadece ve sadece %5'lik bir bulaş için. Esas önemli olan %80'lik damlacık yolu enfeksiyon, damlacık yoluyla olan bulaş. Bu ne demek? Yani karşımızda COVID'li bir insanla oturduğumuz zaman onun öksürüğüyle, hapşırığıyla, hızlı nefes almasıyla, konuşmasıyla, şarkı söylemesiyle, her neyse bir aktivesiyle Bizim ağzımıza, burnumuza, gözümüze küçük damlacıklarla, içinde virüs partikülleri bulunan damlacıklarla bunların girmesiyle oluşan bulaş yolu %80'dir. İşte onun için buna çok çok dikkat etmemiz gerekir. İnsanlar temizlik konusunda çok dikkat etti. Baştan aşağıya dezenfektanlarla yıkandı ama ne yaptı? Sonra gitti akşama komşusuyla beraber oturdu, çay içti, kahve içti, yemek yedi. Bu konunun daha az gündeme getirildiğini ya da daha az önemsendiğini düşünüyorum. O yüzden bu konuda hem yakınlarımı hem hastalarımı sürekli uyardım. Maskeye ve mesafeye çok çok daha fazla dikkat etmemiz gerektiği ve bunun bulaş yolunun en önemli yolunun bu olduğu konusunda halkı bilinçlendirmek istiyorum. Diğer bir konu maskenin kullanım şekli, biliyorsunuz televizyonlarda da sık sık rastlıyoruz. Maskenin buruna takılmaması meselesi. Bizim aktif solunumumuzun %70'ini biz burun yoluyla yapıyoruz, ağız yoluyla değil. Burun yolunu maskeye katmadığımız zaman solunum sistemimiz açıkta demektir, kapalı demek değildir. Hocamın da bahsettiği, sizin de bahsettiğiniz ACE reseptörleri burun mukozasında çok çok yoğunluğu olarak bir şekilde bulunmaktadır ve bizim esas bulaş yolumuz burundur. O yüzden mutlaka maskenin burunu kapatması gerekmektedir. Hem bizim bulaştırmamamız için hem karşıdan bulaş almamamız için. Maske ile ilgili bilinen diğer bir yanlış da maskenin bizi oksijensizliğe bırakacağı, karbondioksitin artacağı, karbondioksit narkozuna vesaire sebep olacağı. Bu da çok yanlış bir tabir. Maske asla solunumu kısıtlayan bir şey değildir. 10 yıllardır, 100 yıllardır cerrahlar 8-10 saatlik ameliyatları siz de bilirsiniz maskeyle icra etmektedirler. Hiçbir de bir solunum sıkıntısı yaşamamaktadır. Ha, kimler maske kullanmasın? Tabii ki 2 yaşın altındaki çocuklar maske kullanmasın. Onlar da zaten ACE reseptörleri sınırlı. Onların solunumlarında problem olabilir. Zaten bulaşıcılıkları zayıftır. 2 yaşın altındaki çocuklar maske kullanmasın. Tabii ki aktif spor yapanlar aktif spor halinde maske kullanmasın. Arada 5-6 metrelik mesafe varsa, ama diğer insanlar maskeyi aktif olarak kullansınlar. Çekirdek ailenin dışında asla kimseyle beraber maskesiz yeme, içme vesaire bir faaliyete girişmesinler. Diğer doğru bilinen yanlış şu: ben gencim, benim kronik hastalığım yok, benim ek hastalığım yok. Bu hastalık bana bulaşmaz ya da beni es geçer ya da bende ağır bir hastalık yapmaz, ölüme sebep olmaz. Mantığı çok yanlış bir mantık. Ben daha çok poliklinikten ziyade yoğun bakımda da çok çalıştım. Yoğun bakımda bizim gördüğümüz hastaların evet büyük çoğunluğu yaşlı hastalar olmakla beraber hiç ölmesini düşünmediğimiz genç hastaları da maalesef bu süreçte kaybettik. Hocam daha iyi bilir. Bu insanlarda doğal bağışıklık sistemindeki interferon denen bağışıklığı güdümleyen proteinlerde bir eksiklik. Bunlarla ilgili bir mutasyon olduğu düşünülüyor ve bizde bu mutasyon var mıdır yok mudur biz bilemeyiz. Genç olabiliriz, kronik hastalığımız olmayabilir ama herkes COVID'den hastalanma, yoğun bakıma girme, entübasyon Olma ve ölme adayıdır. Herkes bunu böyle düşünmesi lazım. Tabii ki %80 semptomsuz seyrediyor. %80 insanlar bunu atlatıyor. %10 daha hafif atlatıyor. Ancak %5 evet çok ağır atlatıyor ama o kişiden biri de biz olabiliriz. O yüzden maske, mesafe, izolasyona çok dikkat etmeliyiz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bize verilen ilaçları mutlaka kullanmalıyız. Hastaların verilen ilaçları kullanmadığını, filyasyon ekiplerinin verdiği ilaçları kullanmadığını çokça görüyorum. Çünkü her gün beni bir sürü kişi bize ilaç bırakıldı, bunu kullanalım mı, kullanmayalım mı diye sürekli beni arıyor. Şöyle, şu anda zaten FDA'den onay almış virüsün replikasyonunu önleyici tek bir ilaç var. Şu anda kullanılan Favipiravir isimli bir ilaç. Bunu tabii ki erken dönemde kullanmak gerekiyor. Erken dönemde kullanıldığı zaman virüsün çoğalmasını önlüyor. Ne kadar az virüse maruz kalırsak o kadar çabuk bağışıklık sistemimiz bu virüslerle başa çıkabiliyor. Bu ilaçların hastaları kullanmama sebebi daha çok yükleme dozunun olması. İlaç 8 sabah 8 akşam şeklinde içiliyor herkesin bildiği gibi. Öyle olunca insanlar, çoğu kişi beni ben bunun 8 tanesini içersem ölür müyüm, intihar etmiş olur muyum gibi söylemlerle beni arıyor. Fakat şöyle, mutlaka bu ilacı başlamak gerekiyor. Ne kadar erken dönemde başlanırsa ve ne kadar doza riayet edilirse o kadar iyi sonuç alınıyor ve bu virüsün replikasyonunun azalması da daha az virüse maruz kalma açısından bize hem zaman sağlıyor hem de hastanın mücadele gücünü arttırıyor. Hastaların bunlara dikkat etmesi çok önemli. Şimdilik bu kadar diyorum. Teşekkür ediyorum.
Kısa bir soru sorayım. Son dönemde işte son 15 gündür alınan kısıtlamalar var. Gece 21'den sonra sokağa çıkma, hafta sonları tamamen sokağa çıkmama tedbirleri. Bu tedbirlerle beraber poliklinik yoğunluğunuz yüzde kaç oranında azaldı? Yani bu tedbirlerin sahada olan birisi olarak yansıması nasıl oldu? Yeterli oldu mu sizce?
Ben poliklinik yapmıyorum. Bu arada emekli oldum, onu söyleyeyim. Bir ay falan oldu, emekli oldum.
<laughs> Evet,
Poliklinik yapmıyorum ama tamamen irtibat halindeyim arkadaşlarla. Bizim zaten bunun sonuçlarını görebilmemiz için en az bir 15-20 günlük bir süre gerekiyor. Çünkü hastalığın kuluçka süresi düşünülecek olursa bunun bizim meyvelerini alabilmemiz için en az bir 15-20 gün geçmesi gerekiyor. Fakat düzeylerde biraz azalma olduğunu, başvurularda azalma olduğunu, yoğun bakımlarda tek tük boş yerlerin olduğunu arkadaşlar söylüyorlar. Ama özellikle bu mutasyon neler getirir, neler götürür bilemeyiz. Demin de anlattığımız gibi mutasyonun bulaştırıcılığı arttırması sebebiyle daha fazla artış görebiliriz. O yüzden tedbiri elden bırakmamak lazım diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Yavuz Hocam, şimdi ben bu tedbirler konusunda da sormak istiyorum. İlk siz koronavirüs gündeme geldiği günden beri bir şeyin altını çiziyorsunuz. Yaygınlaştırılmış hızlı test diyorsunuz. Testin en az aşı kadar önemli olduğunu ifade ediyorsunuz. Dolayısıyla şimdi yeniden bu mutasyonun gündeme gelmesiyle beraber ilk sorum şu. Mutasyon testlerin duyarlılığında da bir değişiklik yapacak mı şu anki mutasyona? Bu konuda kanaatiniz nedir? Artı mutasyonla beraber tedbirlerde bir değişiklik yapılmalı mı? Son olarak da üçüncü soru olarak da şu anda yapılan tedbirlerin arttırılması veya yeterli mi? Bu konuda kanaatiniz ne? Ve de yılbaşı 4 günlük tatil söz konusu. Biz bazen sosyal medyadan şöyle haberler duyuyoruz. Bazı oteller 4 günlük bu tatilde kampanyalar yapmaya başlamışlar. Ne diyorsunuz bu otellerin kampanyalarına?
Şimdi baştan başlayacak olursak bir kere tanı testleri konusu önemli. Yani bugün alkol metrede olduğu gibi nefesten koronavirüsü tanısını koyabilen bir cihaz yapılsa, bu cihaz şu anda aşıdan daha önemli. Eğer böyle bir cihaz bulunabilirse ve mühendislerimiz böyle bir araçı geliştirebilirse, çünkü otomatikman hastalığın yayılımını tamamen durdurup vakaların karantinaya alınmasını mümkün kılar. Yani bu kadar önemli. Mutasyonun ben testleri etkileyeceği kanaatinde değilim. Çünkü burada PCR, gerek PCR testleri gerek hızlı testler virüsü tanımak için yeterli datayı zaten sağlıyor. Ama test sayısı ne kadar artırılırsa hastalara erişip tabii bunları bloke etmek önemli bir mücadele alanı. Ben kızım doktor, Ankara'da filyasyon ekibinde çalışıyor. Yani bütün çocuk doktorlarını da aldılar, oralara koydular. Ve mesela şunu dedi, bugün dedi bir tane hasta geldi dedi. Bir tane hasta çıktı dedi. Normalde geçen haftalarda Ankara'da günde 6-7 yere gidiyorlardı. Bugün bir hasta vardı, oturduk dedi, bekliyoruz dedi. Yani bir düşüş var.
Bu güzel bir haber.
Bu kısıtlamayla beraber belirgin bir düşüş var. Bunu sahadan aldığımız veriler gösteriyor bize. Bu şeyin nasıl devam etmesi lazım? Kısıtlama nasıl devam etmesi lazım? Şimdi kısıtlama konusunda deneme yanılma, ufak ufak denemeler en toplumu analiz etmek için en pratik yoldur. Yani çünkü büyük bir toplum var, 80 milyon insan var. Bunların davranışlarını kestirmek kolay değil.
Hemen kapıyı da kilitleyip bu kadar insanı buyurun 14 gün, 15 gün evinde otur demek de çözüm olmuyor. Şöyle çözüm olmuyor. Tamam, 15 gün oturalım, 20 gün. Ondan sonra ne olacak? Yani burada hani ondan sonrası tamamen her şey bitip hayat normale dönecek olsa böyle bir şey de görünmüyor ufukta. Bu durumda şöyle bir çözüm yolu önümüze çıkıyor. Biz bu virüsle yaşamayı öğrenmemiz lazım. Sürdürülebilir bir hasta sayısı, sürdürülebilir bir test sayısı ve bu şekilde hayatı en azından yaşanabilir ve normal döngüsünü sağlayabilir durumda götürmemiz gerekiyor. Yani bunu uzun süreli yapamayız. Mesela hasta sayısı benim görüşüm 15.000 rakamının altına inerse ve 10 binlere indiği zaman hafta sonlarının hiç değilse gündüz yasaklarının kaldırılması gerekli. Ama akşamların ta Ocak ayının sonuna kadar devam etmesi gerekir. Yani burada saatle bile oynayarak, yani hayatı o saat 21'i 22 yaparak, yani duruma göre hayatı yönetmek gerekiyor. Ne zamana kadar? Belki Mart ayının sonuna kadar. Yani sürdürülebilir bir hayat olması lazım. Testler hızlanması lazım. Aşının devreye girmesi lazım. Hayattaki çarkın dönmesi lazım. Böyle bir yönetim gerekiyor. Yani bu sürecin bu şekilde yönetilmesi lazım. Yoksa tabii burada en üzücü şey şu, bu olayın faturasını çocuklara kesildi. Yani burada bence bir planlama eksiği oldu. Eğer ki belki Kasım ayında ya da Ekim ayında akşamları 21'den sonra dışarı çıkma yasağı uygulanabilseydi belki okulların bir dönemini, bir ayını kurtarabilirdik yani. Böyle de bir durum oldu. Ama bir şekilde yaşayarak, aşı olarak bu süreci kurtaracağız hep beraber.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayın açıklamalarınız için.
Kaldı.
Ben açıkçası doktor hanımın hani eğer 70 kat bağlanma arttıysa tedbirlerimizi 70 kat artırmalıyız söylemini <laughs> tekrarlamak istiyorum. Gerçekten güzel bir ifade oldu. Sanırım kilit rol orada. Onun haricinde şu an için mutasyon artı bir paniğe gerek yok. Ve yaygınlaştırılmış hızlı testle okullar bile belki açılması gündem edilebilir. Ama hızlı yaygınlaştırılmış hızlı testin burada kilit rol oynadığını sizler bir kez daha ifade ettiniz. Ben her ikinize de teşekkür ediyorum. Sevgili izleyicilerimiz, yayınlarımız yine Kilis Postası YouTube kanalında böyle devam edecek. Lütfen kanalımıza abone olun. Abone olmanızla beraber anlayacağız ki bizi destekliyorsunuz. Biz o zaman daha şevkle yayınlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Hepinize pandemisiz, lehimize olan bol mutasyonlu günler diliyorum. Ve yılbaşından önce yine programımız olacak. Cumartesi günü saat 14'te Doktor Hakan Özkul'la Covid'de beslenme fitoterapiyi konuşacağız. Ama izleyemeyecek izleyicilerimizin şimdiden yeni yıllarını tebrik ediyorum. Hepinize daha mutlu, daha huzurlu bir 2021 diliyorum. Sayın konuklarımın da yeni yılını şimdiden tebrik ediyorum. Peki, hayırlı akşamlar.
Sizlere hayırlı akşamlar.
Çok sağ olun. Hürmetler sunuyorum.